Merhaba arkadaşlar, s2 Son Silah'a hoş geldiniz.
Tamam, başlayabilirsin. Başla. Ha, başlamışlar.
Başladık başladık manyak.
İnsan bir söyler, rezil oldu.
Şimdi nasıl oynatıyor Mehmet? O amına amına style.
Gitti güzelim bomba.
O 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 o.
Tamam, ben başlıyorum. Bir dakika. Bir şeye bakacağım.
Sen başla pampa. Sen zaten başlamazsan olmaz.
Tamam, başladım.
Aranızda en pro benim. So demiştim. Boş ver dedim. Hop anamına style dedim. Kanka altın silah atayım mı? Niye?
İyiyim, ben silahla gidelim.
Seni anneanne kaşar mı?
Anneannen kaşar mı dedi?
Anneanneme laf yok lan.
<laughs> Lan kaşar güzel değil demek.
Sikerim ben anneannem. Kaşarı sevmez anneannem.
<laughs> Yemin et.
Ne bileyim oğlum, anneannemin kaşar yediğini görmedim oğlum.
Konuyu nereye getirdik ya?
Abi video çekerken kaşarı nasıl düşünebiliyorsun?
<laughs> Çok açım kanka.
Video çekiyoruz şu anda.
<laughs>
Daha demin konuştuğunuz şeyi konuşuyorsunuz.
Bak KS atma silah.
Sevgi son silahın yapımcısının annesi kaşar. Değil mi?
İkinizi birden 22 canla öldürdüm.
E bunun yüzünden buna vurdum. Bütün mermilerim gitti.
Sevgi son silahın yapımcısının annesi kaşar.
Niye?
Ha şimdi biraz daha ban yiyeceğim. <laughs>
Anama kaşar dediler.
Herkesin anası kaşar.
Talha.
Ne?
Senin de.
Anamıza laf et.
Herkesin dedim. Ben de.
Hani lan birbirimizinkilere bakmıyorduk?
Ben bakmıyorum ki.
Emir bakıyor.
Vay.
Sen sanki bakmıyorsun var ya.
Benim serbestliğim var, ben tekim. Manyağa bak, bir de gelin bakmayayım.
Benim de var, laglıyım.
Kardeşim bak içmiş.
Bana ne? Gelip çocukla oynuyorsun.
İçmiş içmiş. İçmiş.
O zaman bana ne? Sen kendin tek olmak istiyorsun.
Ben anlamam, bana o şansı vereceksiniz.
Ben anlamam. Benim de lagım var. Bana da vereceksiniz.
Ya aranızda en kötü ben oynuyorum.
Oy headshot.
Kaçsın? 3'e 3 yok, o kadar da kötü değilim.
Oy Mehmet sana headshot yaptı. Oy.
Oy ne yaptım ben be böyle ya. Bu kadarını beklemiyordum Emir. Oha ya. Kim öldürdü?
Kaşar kaşar kaşar.
Sen mi öldürdün lan?
Lor peyniri kaşar kaşar. Evet ben öldüm.
Talha öldürdü.
Vay şerefsiz Taha. KS nasıl atıyor?
Lor peyniri.
Var ya full KS atıyorsun Taha.
Kase.
Oha. Oo, bomba oturdu lan.
Ola tam kafada.
Ya bak Taha, benim kaseleri almasam ben şu an en iyi oynayanınızım.
Aha. Neden öldürmüyorsunuz mu?
Lagmak var. Oğlum KS atıyorsun KS.
Kase ne ya?
Ya KS bir adamı öldüreyim derken öbürü öldürmesi. Yani oba bombayı ben oturttum şimdi.
O asist değil mi? O asist değil miydi lan?
Ya asist değil işte o.
Asist asist.
Asistin değişiği bu. Adamla teke tek kapışıyorsun, birden gelip o adamı öldürmesi. AS'dir. Bak bak mesela bunun gibi. Bak şimdi o öldürdü ya şimdi. Benim hakkımda o.
Bana çok yapıyorlar.
Sen bana şu an var ya 500 kere yaptın ha.
İntikam. Six six ne lan?
Ben size laf atıyorum işte.
Çocuk play for man. Herkes kaşar gibi bilmiyorlar derler. Kaşar ne demek bilmiyorlar. Bilmiyorlar.
Ah şerefsiz arkadan da oldu.
Ben de.
He?
Hayır.
Tamam tamam.
Ben gitmem. Oy, ne biçim koydun ha. Şşt, kanka altın silah isteyen.
Ya başlayacağım altın silahına. Bir artistliği tutmuş altın silah altın silah.
Altın silah oğlum. Ben gider bunu kuyumcuya satarım. Acaba bu gerçek altında mı?
Oha. Kutunun arkasındayken öldürdü.
Lan mermi bitti.
<laughs> Tamam bitti. Ay. Ay güzeldi ya. <laughs> Lan mermi bitti. <laughs>
Oba.
Oba.
Ya.
Headshot.
Ya. Ya. Lucky.
Bundan sonra en iyi oynayanınız benim. <laughs> Ama sünnet etsene.
Ediyordum oğlum ben. Hatta bunu böyle şey Osmanlı bıçağıyla neler yapıyordum söylesene evet.
Hiçbir şey yapmıyordum.
Oha oğlum sen kutunun arkasında beni öldürüyorsun ha. Şimdi sen sünnet et.
Yok yok yok. Siz benim boş bir anım olduğunuzda dalıyorsunuz.
Niye?
Oh. Hı hı. Dur dur, balta var, sünnet edelim.
Ha et bakalım.
Hop. Oo, koptu koptu. <laughs> Bez getirdi.
Alınma kanka. Şakasını oynuyoruz.
Alındım.
Zaten küçücük bir şeydi kardeşim. Fındık.
Mehmet ne laflar sokuyor.
O günah giriyor bana ne?
54 can. 54 can.
<laughs> Yalnız çok kötü oldu.
Dur dur. Küçücük bir şey. Hop. Koptu.
Oğlum tamam.
Aa! Aa!
Gülüşe bak lan.
Aa! Aa!
Gülüyor mu ağlıyor mu acaba?
İkisi de.
Gülüyor gülüyor. Yani sorun yok.
Uh-oh. Ya oğlum bak hep benim vurduğum adamı öldürüyorsun ha.
Konuşma lan.
Taha gel teke tek.
Tamam lan.
Altın silahı ver lan.
Ha?
Oha altın silahı ver.
Hadi gel. Al. Sen de kendikini ver. Al. Baba. Adam ol benim.
Abi en götten dürbünü takmış.
Sana ne oğlum, belki ben onu seviyorum. Niye benim özel almamaya çalışıyorsun?
Abi var ya hep arka arka geliyorsunuz. Başlıyorum lan, gelin arkadan da gelin, babanız da gelsin, teyzeniz de gelsin.
Hala gelir mi?
Hala da gelsin anasını satayım.
Oley. <laughs>
Lan az sus da motorun soğusun lan.
Bana pusu vurdun değil mi? Bana pusunun babası olmuş.
İyi pusu kurdum. Nereden vurdun lan sen beni?
<laughs> Lag oldu.
Sana ne lan?
Lag oldu. Ben de hissettim o lag'ı.
Bomba elimizde patlıyor mu beyler?
Hayır. Patlayacak gibi olunca atıyor.
Oy!
Oy!
Oha beyler, durum 17-17.
18.
Artık 18. Hep headshot çekiyorum, bu sefer çekemedim. Aranızda en headshotçı benim lan.
Yo benim.
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Ben babamın oğluyum.
Oho! <laughs>
<laughs> Gerizekalı.
Allah, o kadar laf yemedim ben hacı hayatım.
<laughs> Adam dürbün almış koyuyor ya.
Dürbün mü almış?
Baban da gelsin lan dürbünlü.
Dürbün almış, silah unutmuş. <laughs>
<laughs> Dürbününü almış diyecektin sonra.
Ya şansa sıçayım. Oha vurmamışım o. Alırsın onu adam dürbünlü.
La ölüyorum, la ölüyorum, la.
Bekle yardımdayım. Attım kanka bombamı yardımda.
Şurada şurada. Öldüm kanka.
Ho!
Oha.
Oha.
Adamdaki bala bak. Bala göte sıktı.
Vallahi şans eseri bilerek yapmıyorum hiçbirini.
Oğlum öyle bir zaten bal var.
Bomba tuttu ama az yerde. Oha. Oha geçiyor. Hay. Kamil espriye gel. Oho. Allahu Ekber. Oy.
Ya abi hep KS hep KS bıktık ya.
Sen ne oğlum? Benim kasem benim kurallarım. Benim kasem benim kurallarım. Amin.
Senin kuralların.